Show Haber TV. Zamlar artıyor. Balıklar, domatesler, mısırlar, patlıcanlara kadar 15 bin milyon trilyonlara geçeceğiz. Çok para. Ne düşünüyorsunuz dedeciğim?
Vallahi yavrum her zaman paralar çok oluyor. Zamlar da çok oluyor. Mesela su faturaları konuşamadım. Su faturalarını bile yani çok yapıyorlar yani ya. Ben her zaman zam mı çekeceğim be?
Gördüğünüz gibi böyle. Anlamıyorum bunları ya.
Öf. Ay. Ben elimi yüzümü yıkayayım. Öf.
Kardeşim gel.
Ne oldu?
Gelsene bir.
Sen uyandın mı?
Evet uyandım, sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Hani hatırlıyor musun annemin bugün karnı şişmişti.
Evet.
Hani hatta geçen gündü değil mi?
Evet.
Ya ben böyle düşündüm. Acaba annemin karnı şişti yoksa çocuk mu doğuracak he?
Galiba. Hadi babama soralım.
Aynen del.
Hadi. Baba.
Efendim babacığım?
Ya hani annemin geçen gün karnı şişmişti ya, yoksa hamile mi olacak?
Vallahi ben de öyle düşünüyorum yani, galiba hamile olacak.
<laughs> Hadi uyandılayım ben onu. Ana!
Anacığım ne oldu?
<laughs> Anne sana bir şey soracağım. Bak gene senin karnın şiş. Anne sen bebek mi doğuracaksın ya? Senin geçen gün de karnın böyleydi. Bak şimdi de böyle.
Kızım aslında doğru söylüyorsun ama yani şişko da olabilirim yani. Şişman da olabilirim, bebekte doğurmam belki yani.
Ya gelsene biz seninle bir hastaneye gidelim be. Belki çocuk doğurursun falan. <laughs>
Tamam o zaman biz bekleyelim. Hadi bay bay kız.
Aynen siz bekleyin.
Ay ne zaman gelecek bunlar? İnşallah erkek olur.
İnşallah, inşallah erkek olur.
Evet acaba ne zaman gelecekler? Geliyorlar. Kızlar. Görmeyin görmeyin. Acaba biz hangi bebek doğurdu? Kız mı erkek mi?
Erkek, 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 erkek.
Doğru bildiğini Metin.
Bunun adı Metin mi?
Biz koyduk tabii Metin.
Çok güzel Metin. Metin ne haber?
Ya, Tamam ya Metinciğim. Ama ama ama. Mama mama mama. Tamam Metinciğim. Gel bakalım, sen acıktın mı?
Mama, mama, mama.
Tamam. Ne istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Mama, mama, mama.
Tamam aşkım, tamam.
Tamam Metinciğim, ağlama. Tamam Metinciğim, ağlama artık. Hadi dandini dandini dostana. Danalar girmiş bostana. Kol bostancı anayı yemesinler anayı. Ay yedi beni bu çocuk be. Geldiğimizden beri böyle. Aynen haklısın hayatım.
Ay böyle diye ağlayıp duruyor ama çok da tatlı benim Metin'im.
Ya iyi ki erkek ya. Benim gibi erkek oldu. Yakışıklı mıyım kız? Evet.
Evet. Ay Metin ne güzelmiş. Dur şimdi onunla uğraşma. O yatıyor. Neyse ben de burayı da. Ay. Ben ablamla doğacağım.
<laughs> Siz ne kadar büyümüşsünüz ya.
Evet, Metin'den daha büyüküz.
Daha Metin 0 yaşında, daha onun yaşı bile yok.
Ben 1 yaşındayım, ablam 2. Yani ikimize de abla desin Metin.
Zaten Metin size abla diyecek. <laughs>
Ne? Tamam desin. Daha konuşamıyor mu anne? Evet kızım, daha yeni doğdu zaten. Ay. Çok acıdı karnım. Ay, ninni yavru ninni.
Tamam Metin'cim, tamam.
Abba.
Ne? Ama mı dedin sen?
Abba.
Bana mı dedin?
Yok yok bana dedi.
Hayır, sana demedi.
Bana dedi.
Bana dedi.
Abba.
Bana mı dedin? Bana demiş.
Abba.
Ablam benim. Ay, yerim götünü anne.
Anne.
Ay.
Baba.
Ay bu konuşmaya başladı. Ha. Ay. <laughs> Ayağı acıdı.
Abba.
Ablam.
Oyun.
Oyun istiyor. Ay oyun var mı ki bizim evde? Ha, tablet, tablet. Tablet oynar herhalde. Neyse. Kapatacağım. Ona. Hı, neyse.
<laughs> Bu çocuk konuşmayı öğrenmiş. Babam, babam.
Baba. Baba.
Anne de bakayım.
Annem.
Yerim yanaklarından.
Metin.
Metin diyor kendisine.
<laughs>
Gel bakayım sen benim.
Metincik.
Metincik. Gel bakalım. Sen benim yapacaksın, tamam mı oğlum?
Anne bir tane sana anne.
Tamam tamam çan kızım. Artık oğlum demeye de alışırım. Size de belki oğlum derim. Bak Metincim burada mutfak var, tamam mı? Otur bakayım.
Mutfak.
<laughs> Otur bakayım.
Aa, aa.
Ay yerim götünü. Bak.
Dolap.
Tamam. Tamam de bakayım.
Tamam.
Hecelemeden.
Tamam.
Tamam. Hadi gel oturalım. Ne oldu? Neden? Ne oldu?
Mama.
Mama istiyorsun. Mama. Ay mamanı yerim ben senin. Mamanı yerim. Süt seversin sen değil mi?
Zaten her çocuk süt sever. <laughs> Tut bakayım. İç. Ne? Ne? İçtim. İçtim diyor. <laughs> Ay yerim ben senin güzelliğini. Canım annem.
Benim adım Metin.
Benim adım Metin. Ay bunu ben bu dolaba koyayım. Dolap diyebiliyor musun sen anneciğim? De bakayım.
Dolap.
Ay diyor. Yasin bu çocuğa bir şeyler oldu. Bir anda konuşuyor yani.
Artık alışıyor bizden konuşmaya bir hayatım.
Artık alasıyamızdan ben hayatım.
Aa, sen benim söylediğimi dedin. Ay canım. Yerim ben Metin'i. Yerim ben götünü. <laughs> Ay ne kadar tatlı bu çocuk ya.
Oğlum benim, canım benim, aşkım. Ne yapıyorsunuz? Bir dakika ben bununla bir odaya gideyim. Heh, yatak odasına gel. Gel oğlum yat sen. Ay ben de onunla yatayım bari. Ay gel sen. Hadi gel. Hadi gel oğlum. Hadi. Yat bakalım. Ay ne güzel.
Çocuklar bak artık Metin dünyaya geldi. Artık anneniz sizle yani fazla vakit geçiremeyecek. Çünkü daha 0 yaşında, anladınız mı? Siz artık ona ablalık edeceksiniz. Onun pirmasını değiştireceksiniz. Tamam mı?
Tamam baba, sen bize okula mı götüreceksin?
Ben de sizi okula götüreceğim. Siz de matematik yapacaksınız. Her şeyi yapacaksınız. Metin de evde ne yapacak? Mı yiyecek.
Mama. Değil mi?
Evet.
Neden yemek demiyor, mama diyor?
Eda konuşmayı bilmiyor. Mama diyor mama.
Pilması var onun, yiyeyim götünü.
<laughs> Metin kalktı mı biraz sizin kucağınızda da gelir.
Hayır, yanımızda otursun. Benim elim küçük onun gibi.
<laughs> Ay yerim ben Metin'i.
Bizi hiç sevmiyor mu?
Sizi de çok seviyorum. Saçlarına baksana ya. Yani saçları çok şey değil mi? Kısa.
Evet.
Saçları kısa çünkü öyle seviyor. Onun saçlarını uzattık mı bizi nasıl dövüyor biliyor musun?
Nasıl?
Çok diye.
Döver mi ki?
Dövüyor. İlla ki yani saçları kısa olacak Metin'in.
Ya.
Aynen.
Doktor da böyle mi dedi annem? Uzatalım mı saçını, öyle mi dedi?
Evet annen öyle dedi. Hemen annene bir tokat attı.
Küçük ellerini.
<laughs> Zaten hemen ağladı tokat attı diye eli acıdı.
Ustan ustan seni. Benim annem olamazsın.
Ustan ustan mı?
Hayır öyle demedim. Ustan ustan seni.
Ustan diyorsun sen, ne diyorsun?
Hayır, murtan murtan diyor.
Murtan kim be?
Murtan işte. Murtan ne demek bilmiyor musun?
Ne? Murtan?
Ya şey, ay ne demekti? Ay unuttum.
Ne demek murtan?
Murtan demek tembel.
Yani sen Metin'e tembel mi diyorsun ha?
Tembel tembel seni, evet.
<laughs> Hadi siz de uyuyun Metin gibi.
Ben yatmayacağım. Ben yatak odasına gideceğim. Ay canım Metin'im. Aşkım Metin'im. Yerimde tütü. Canım Metin'im. Çok tatlısın be ya. Kızım ne oldu? Ay yok bir saniye. Neyse.
Metin, anne, ben Metin'i kucağıma alabilir miyim?
Alamazsın kızım.
Neden?
Alamazsın.
Neden?
Çünkü sen onu doğurdun mu sanki?
Sen bana mı kızıyorsun?
Sus, Metin uyuyor.
Sana bir deli kadınsın ha.
Aa, anneleri öyle denilmez. Hadi ben.
Evamlı kadın, evamlı kadın.
Sus be yahu. Aa. Döveceğim seni.
<laughs>
Hadi ben yatıyorum. Hı.
Baba benim böyle çok canım sıkılıyor. Biz hiçbir şey yapmıyoruz.
Gelin parka götüreyim sizi.
Evet.
Evet. Hadi gelin.
Hadi gelin. Ay kızı bıraktım yolda. <laughs> Gel bakayım.
Ay baba tortum. Ya. Ya. Na, na, na.
Ben ne?
Ben yok. Ya. Çık çık çık. Na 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 na.
Çikolata.
Çikolata. Anne.
Ay gözlerim. Ne? Metin sen yürüyor mu? Evet.
Ben yürümeyi öğrendim.
Konuşmayı. Konuşmayı da yürümeyi de.
Anne.
Ay canım gel bakayım sen benim kucağıma. Gel otur.
Benim adım Metin.
Hadi gelin çocuklar. Metin'i kucağıma alacağım. Hayır alamazsın, o yürüyor. Ay götünü yiyelim. Batar mısın bol fight'ına? Ben ondan daha büyüğüm. Hayır. Tamam tamam sen daha çok büyüksün. Adam gibi ol. Ah! Sen bana öyle mi konuşuyorsun? Ben senin ablanım. Tamam mı? Abla. Ablam benim. Abla dönür. Bana dönür dedi.
<laughs> Çünkü adını biliyor.
De bakayım sen benim kucağıma. Hadi de. Ya annemin değil benim. Ya anne gelmiyor kucağıma.
Kızım ilk önce benim yanımda kalsın çünkü bana alışık, sonra size alışacak.
Öf Metin'e de ne? Sus adam gibi ol.
<laughs> Ay. Kızım sen yatacak mısın?
Evet.
Yat bakayım.
Ah.
Tamam. Ay, benim çok uykum geldi. Ay bunlar kafayı mı yedi?
Ah, babam benim yatağımda yatıyor. Baba!
Babacığım pardon yakalandım da. Ben annenin yanında yatarım. Hadi sen yat. Uf, bu kız da hep aynı şeyi yaşıyorum ya.
Ya ben yatacağım.
Burada bölüm bitir. 6. bölümde devam.
Baba!
Ay babam.
Ben annemle yatacağım.
Ben nerede yatayım? Koltukta yatayım ya. Yatacak yer kalmadı. Ben de koltukta yatayım bari. <laughs>